İnne şâneke huvel ebter. Doğrusu ebter sana kin tutan kimsedir. Buradaki şani ifadesi öfke, buğz ve gayız anlamlarına geliyor. Yani Allah şunu diyor. Sana ebter diyorlar ama asıl onların soyu kesiktir diyor. Ebter kelimesi de soyu kesik, devamı olmayan demektir. As bin Vail diye bir adam var Mekke'de. As bin Vail Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evladı vefat edince gidiyor ve diyor ki artık onun soyu kesildi, onun nesli devam etmeyecektir diyor. Böyle bir medya propagandası oluşturuyor. Burada As bin Vail'in farklı bir amacı olduğunu anlıyoruz biz. Nereden anlıyoruz? Daha önce de bu As bin Vail, Habbab bin Eret var radıyallahu anh sahabi. Habbab bin Eret radıyallahu anh demir ustası. Yani kılıç yapıyor, silah yapıyor. As bin Vail de bundan silah almış. Habbab bin Eret radıyallahu anh bundan parasını istediğinde As bin Vail vermiyor. Ve diyor ki kıyamet koptuğunda ben senden daha zengin olacağım. O zaman benim malım mülküm de olacak. O zaman gelirsen veririm diyor. Yani ne yapmaya çalışıyor? Müslümanlarla dalga geçiyor. Zaten Hicr suresi doksan dört ve doksan altıncı ayetlerinden okuyoruz. Allah ne buyuruyor? Sen emrolunduğun şeyi açıkla, söyle ve müşriklerden yüz çevir. O alaycılara karşı biz sana yeteriz. Bu alaycıların içinde As bin Vail de var. Yani As bin Vail'in burada yapmak istediği nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme psikolojik olarak bir sıkıntı vermektir. Ama biz tarih boyunca neyi gördük? As bin Vail'ler öldüler gittiler. Ateşleri bol olsun. Ama Muhammed Aleyhisselam halen daha birilerinin ciğerinden nefes almaktadır. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar bakidir. Bugün As bin Vail için ya da Ebu Cehil için canını verecek beş tane adam bulamazsın. Ama Muhammed için sallallahu aleyhi ve sellem canını feda edebilecek milyonlarca adam vardır bugün. O zaman kimin soyu kesilmiş? Onların soyu kesilmiş. Bu ayetten alacağımız birinci ders budur. İkinci ders nedir? Onlar sürekli sistem yaparlar. Bir gün komünizm ortaya çıkar, bir gün falanca izim çıkar. Çoktur bu izimler. İzimler elli sene altmış sene demeden toprağın altını boylar. Allah Azze ve Celle'nin dini kıyamete kadar bakidir. Yani soyu kesilecek olan onların ideolojileri, onların sistemleridir. Allah'ın sistemi ise kıyamete kadar baki kalacaktır. Bu ayetten alacağımız derslerden birisidir. Bu ayetten alacağımız derslerden bir diğeri de nedir? Peygamber Aleyhisselam'a oğulları vefat etti diye soyu kesildi, nesli kesildi dediler. Peki bugün Muhammed Aleyhisselam'ın soyu kim üzerinden devam etmektedir? Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin soyu Fatma annemiz üzerinden radıyallahu anh'a devam etmektedir. Neyi görüyoruz? Orta çağda kadını şeytan olarak görüyorlardı.
Bugün kadını reklamlarda cinsel obje durumuna getiriyorlar. Onların cahiliye dediği, yobaz dediği İslam ise alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberin soyunu bir kadın üzerinden devam ettiriyor. Bakınız, bu mesajı bu ayet üzerinden anlamazsak İslam'ın kadına verdiği değeri anlayamayız. İslam kadına öyle bir değer verir ki insanlar çıplaklık malzemesi yapıp şehvet odaklı kadına bakarken İslam onu örter. İslam onu saklar. İnsanlar kadını şeytan olarak görürken Muhammed Aleyhisselam'ın soyu kızı Fatma radıyallahu anha üzerinden devam eder. İnsanlar kadınları genel evlerinde pazarlarken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızını gördüğünde ayağa kalkar ve kızını öyle karşılar. İslam kadına öyle bir değer verir ki, onu öyle yüceler yücesi yapar ki, onu o kadar başların üzerine taşır ki bunu Kur'an gözüyle bakmayan insanlar idrak edemezler. Yani toparlayacak olursak şunu söylememiz gereklidir. Bütün nimetler Allah'tandır. Bizler bir namaz kılacağız ama bu namazı hayatımızın bütününe yaymamız lazım. Şeriatçı olacağız. Allah'ın dininin müdafacısı olacağız. Bir kurban keseceğiz. Kestiğimiz kurban bizde fedakarlık yapmaya ve teslimiyet, teslimiyetlere vesile olacak. Ve şunu da unutmayacağız ki onların bütün sistemleri yok olup gidecektir. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağını tuttuğumuz sürece, bu dini dava ettiğimiz sürece bizim dinimiz ne buyurur Allah azze ve celle? Onlar Allah'ın dinini ağızlarıyla üfleyerek söndürmeye çalışırlar ama o kafirler istemese de Allah azze ve celle nurunu tamamlayacaktır. O yüzden bilmemiz gereklidir ki bizim davamız kıyamete kadar devam edecek bir davadır.